Arkadaşlar merhaba. Bugün size Redmi Note 9 Pro'yu tanıtacağım. Note 9 Pro'mu ben internetten aldım arkadaşlar. Trendyol'dan aldım. Note 9 Pro bu şekilde KVK teknik servis ve şurada göstereceğim gibi KVK garantili aldım. Yani distribütör garantili değil, KVK'nın birçok bölgede garantisi var, servisi var. Yani Redmi Note 9'un Xiaomi Türkiye değil, garantili olarak KVK'nın garantisi kapsamında aldım ben. Firma bu şekilde faturasını, her şeyini gönderdi. Şöyle. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Şu şekilde gösteriyorum. Şöyle faturasıyla. Şu andaki fiyatını söyleyeyim size arkadaşlar. 5600 liraya aldım ben bunu. Tarihini de söyleyeyim. Aldığım tarih 19.08.2022 tarihinde aldım. Çünkü biliyorsunuz dolar, euro, kur gibi şeylerden dolayı bunların fiyatları düşüyor, kalkıyor. Bu aralar pek düşmüyor. Şimdi açmadan önce bakın, bu orijinal Xiaomi'nin olduğu için bakın pakette bandrol şeklinde mühür var. Görüyorsunuz. Şöyle. Yani bu telefon şu anda biz açacağız. Yani açılmamış. Gelin beraber açalım. Şöyle üstünde jelatini var. Bunları şimdi de onunla uyarayım. Jelatin olabiliyor ama güvenmeyin. Şu bandroller olmayabiliyor. Şimdi sizinle beraber gelin açalım. Bu arada bunun kutu içeriğinden kılıf çıkıyor. Redmi 9C'lerde kılıf çıkmıyor. Bir tane iki tane aldım ben bunu 9C'lerden. Bakın şöyle KVK'nın şurada İstanbul, Ankara, Adana vesaire, Antalya, İzmir, Trabzon teknik servisle ilgili şeyleri var. Şöyle koyuyorum. Şu anda cihazımızı bakın şuradan şöyle açıyorum. Şu şekilde. Şöyle açıyorum. İlk defa sizinle beraber göreceğiz cihazı. Şöyle. Cihazım kayıtlı olduğu için cihazımın iki IMEI'si de aktif olarak çalışıyor. Bunu da size belirteyim arkadaşlar. Yani nasıl? Rootlu cihazlarda tek IMEI'ye root atıyor. Yani tek IMEI veya çift IMEI olarak para ödeyerek attırıyorsunuz. Rootlu cihazlar güncelleme almıyor. Bunu bildirmek isterim size. Ben aynısından yeşilinden eşime aldım. Bu rootlu cihazda güncellemeyi manuel olarak yapıyorsunuz. Bunlar otomatik güncelleme alıyor diye biliyorum. Şöyle açıyorum. Sizinle beraber açıyorum. Şöyle. Şurada bakın. <clears throat> Şöyle kılıf geliyor. Şöyle kullanım kılavuzu geliyor Türkçe. Şu şekilde gösteriyor. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle.
Ve şu şekilde şeffaf kılıf çıkıyor. Ben kendime ayrıyetten başka kılıf aldım. Bunlar çünkü zamanla siyahlaşıyor. Şimdi telefonu çıkarıyorum sizin için. Şöyle üzerinde koruyucu var. Bakın hava yapmış hatta kameranın orada. Şöyle bir tane ince koruyucu var üzerinde. Telefonumuz şu şekilde. Benim aldığım bu rengi. Şöyle görüyorsunuz. Bunların yeşillerde burası siyah değil. Yani yeşillerde sadece flash görünüyor. Bu cihazımız Pro'larda 64 megapiksel kamera görünüyor. 4 tane kamera var cihazımızın. Cihazımız çift sim kartlı ve micro SD takılıyor. Kendisi 128 GB ve 6 GB RAM var bunda. Note 10 Pro'larda ise onu da belirteyim arkadaşlar. 6 GB artı 2 GB RAM var. Yani 8 GB. Şu anda telefonumu açıyorum sizinle görmeniz için. Daha ilk defa açıyorum. Şöyle şurada hava yapmış. Kılıfın şey değdiği için. İlk defa sizinle beraber açıyorum. Bu arada açılırken kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Şöyle kutu içeriğimi açıyorum. Şöyle gerçek 35 watt orijinalinde hızlı şarj çıkıyor. Gerçek 35 watt, yani bu hızlı şarj arkadaşlar. Çakma değil. Bakın. Şöyle 35 watt gerçek Xiaomi'nin şarjı. Benim eşime aldığımdaki normal şarjlı. Bakın şöyle tip C kırmızı uçlu şarj kablosu çıkıyor. Şuradan ucunu göstereyim. Bakın. Bu hızlı şarj için kırmızı uçlular. Şöyle. Kutusunu açmaya devam ediyorum sizin için. İçerinde ne var diye. Şu anda başka bir şey görünmüyor arkadaşlar. Şöyle tekrar bunları yerine koyalım. Kılıf burada. Şuraya açayım. Yani şurada iğne çıkıyor. Bu iğneyi arıyordum bu arada. Sim kart iğnesi. Şöyle. Bu şekilde koyuyorum yine. Cihazımızdan genel olarak çıkanlardan ufak bir kullanım kılavuzuyla şarj aleti, şarj kablosu, data kablosu, kılıf çıkıyor. Orijinal kutu, orijinal cihaz. MIUI 12 ile geliyor. Şöyle. Siz seçerek kurulumunu yapıyorsunuz.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şarj %27 olarak geldi arkadaşlar. Diğerlerini artık ayarlamak size kalmış. Bölge, ülke. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. Şartları okudum, kabul ediyorum. Sim kart kontrol ediyor. Sim kartları takarsanız sim kart takın diyor. Bunları daha sonra da yapabilirsiniz. Ben size şu an için gösteriyorum. Wi-Fi ağını ekleyin diyor. Şimdi ben kendi Wi-Fi ağımı gireceğim. Şu şekilde Wi-Fi ağına bağlayacağım. İsterseniz bağlamadan da zaman doğruladı. Giriş yaptı. İsterseniz bağlamaya da bilirsiniz. Kapatabilirsiniz de, fark etmiyor. Bu size kalmış. Şöyle ben sadece gösteriyorum. Atla diyorum. Güncellemeleri kontrol ediyor. Bu şekilde kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Sim kartınızı takıyorsunuz. Güncelleme yaparken unutmayın, eski telefonunuzdaki verileri buna aktarabilirsiniz. Onun içinde bir özelliği var Xiaomi'lerin. Google üzerinden direkt aktarıyor. Hesabınızı girerek komple aktarımını sağlıyorsunuz. Rehber vesaire, Facebook, işte kurduğunuz uygulamalar içine direkt geliyor. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı ve değişik videolar çekmemi isterseniz yine yorum yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.